Bütçe falan yapmıyorsa meclis denemez. Millet iradesinin tecelligahı olmaz. Dolayısıyla gensoru hakkı olan bir meclis bakanların şeyden çıkması lazımdır. Meclisten çıkması lazımdır. Cumhurbaşkanlığı halk bile seçiyor olsa yarı başkanlığa dönülmesi gerekiyor. Partili Cumhurbaşkanlığı çok büyük bir yüktür. Devletin bütün kurumlarını aşındırmıştır. Derhal düzeltilmesi lazımdır. Partili Cumhurbaşkanlığı mülki idareden tutun da akademiyi, iş dünyasından tutun da S T K'ları yahu dini alanlar da dahil her tarafı alt üst etmiştir. Toplumun bütün verim şubelerini alt üst eden bir mekanizma haline gelmiştir. Asla Türkiye Cumhuriyeti Devleti partili Cumhurbaşkanı sistemiyle devam ettirilemez. Bu verimsizlik sebebidir. Değiştirilecektir. Efendim milli eğitimde dört artı dört artı dörtün sebep olduğu bir mesleksizlik hattı vardır. Düzeltilecektir. Yani insanlar on sekiz yaşından sonra meslek edinemez hale geldikleri için on sekiz yaşından sonra ev genci olmak zorunda kalıyorlar. Ondan sonra da internet kullanıp evde oturmak, mesleksizlikten de kurtulamadıkları için kumar bahis tezgahlarında ömür tüketmek zorunda kalıyorlar. Planlama mecburiyeti vardır. Değiştirilecektir. Ara dönem seçilme, seçilme şeyi uygulanacak bunlara. Yani dört artı dörtten sonraki son dörtte isteğe bağlı olarak mesleki yatkınlık planlanacaktır. Efendim bütün bir üretim aşamalarında tarım dahil bütün bunlarla ilgili hazırlıklarımız var. Kooperatifleşme sağlanacaktır. iki liraya adam domates satıp elli liraya satıldığını görüp isyan etmeyecektir. O satış sürecindeki bütün karlanma marjlarının tamamından üreticinin hissedar olması sağlanacaktır. Üretici ile tüketici arasındaki mafyalaşmaya sebep olan hattı devlet kontrol edecek, düzenleyecektir. Bunlar çok basit şeyler. Yani aslında devletin mekanizma olarak doğru duysa çözebileceği her şey sorunu yöneterek avantaja döndüğü için böyledir. Hükümet sorun çözmüyor. Sorunu yönetmeye karar veriyor. O yüzden bu haldeyiz biz. Hayvan geliyor. Yurt dışından canlı hayvan. Kaç yıldır? on dört yıldır. İlk hayvan gelecek olduğu zaman bir plansızlık olmuş. Siyasete demiş ki bürokrasi, efendim demişler bu hay- Kurban Bayramı'nda hayvan sıkıntımız olabilir. Siyaset böyle mahcubiyet yaşamak istemediği için demişler ki hemen telafi edin, hemen mahcup olmayalım. Ne yapalım efendim, dışarıdan hayvan tam getirin. Bir sene getirmişler. İkinci sene tekrar gelip demişler ki efendim bu sene de hayvan sıkıntımız olacak. Siyaset demiş ki niye ki yani geçen sene getirdik. Demişler ki efendim ırk tutmadı. Demişler ki doğru, meşru ırk tutmayabilir. Bir daha getirmişler. Üçüncü sene bir daha getirmişler. Üçüncü sene demişler ki ya niye getiriyoruz? Üçüncü sene oldu. Demişler ki efendim çok hayvan ölümü oldu. Bakın on dört senedir hayvan getiriyorsanız dışarıdan canlı hayvan kesin olarak buradan bir şebeke para yiyordur. Biz Türkmeniz, Anadolu'ya hayvanlarımızı önümüze katarak geldik. Yaylalarda, meralarda hayvanların böyle yayılması gerekir. Biz kendi ürettiğimiz hayvanların etiyle beslenmek zorundayız. Normali budur. Muş'un ovalarında bir tane hayvan kalmamış. Muş bütün Türkiye'ye bakabilecek bir yerdi. Maş, Van ve Muş Türkiye'nin büyük hayvan ihtiyacını karşılayacak yerlerdi. Gidin bakın hayvan yok. Şimdi dolayısıyla siz dışarıdan on dört senedir hayvan getiriyorsanız canlı hayvan, kendi insanınıza dışarıdan getirdiklerinizle milli tarım politikasından falan bahsediyorsanız bunu dışarıdan gelen yem ithal, çoban bile ithal, çoban bile ithal, hayvan da ithal, ahır yerli. Sadece ahır yerli. Adı yana diyorsunuz ki milli tarım. Dolayısıyla şunu demeye çalışıyorum. Aslında Türkiye'nin bazen böyle kızdırıyorlar beni. Ben size yaslanarak racon kesiyorum. Çok affedersiniz. Şöyle diyorum. Profesörler güya profesörlerle memleketi bu hale getirdiniz. Güya en şöhretlilerinizle memleketi bu hale getirdiniz. Size dedim yemin ediyorum. İktisat bir, hukuk bir, ziraat fakültesi bir,